Merhaba arkadaşlar. Daha önce discrete random variable'ları görmüştük. Şimdi ise continuous random variable'ları göreceğiz. Şimdi bu ikisini birbiriyle karşılaştırarak ilerlersek continuous'u da daha iyi anlayacaksınız. İkisi arasındaki farkları da görmüş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar, bizim için discrete'lerde işler nasıl işliyordu bir hatırlayalım. Daha sonra burada yapılacak olan değişiklikler ne oluyor continuous'a geçerken onları belirtelim. Discrete'lerde elimizde bir tane küçük fx diye bir fonksiyon olurdu. Bunun ismi Probability Mass Function idi. PMF idi. Yalnız continuous'lara geldiğimizde bizim elimizde yine bir fonksiyon olacak fx diye. Ama görevleri birbirinden farklı olacak biraz. Ama bunun ismi bu sefer Probability Mass Function değil de Probability Density Function olacak. Yani kısaca continuous'larda bizim fonksiyonumuzun ismi Probability Density Function, discrete'lerde ise o küçük fx'in ismi Probability Mass Function. İlk fark olarak bu isimlendirmeden başlamak istiyorum. Şimdi discrete'lerde bize verilen bir fonksiyon vardı. Mesela x bölü 9 diyelim isterseniz. Daha sonra bu x'in alabileceği değerler vardı. Bir sample space ya da range dediğimiz x'in alabildiği değerler vardı. Ama bu değerler nasıl değerlerdi arkadaşlar? Kesikli. Yani x'in belirli sayıda değeri vardı. Örnek 2, 3 ve 4 diye. Bu 3 değer dışında başka değer almazdı. Yani kısaca x'lerin aldığı değerler sonlu sayıdaydı ve sayılabilirdi. Şimdi continuous'a geldiğimizde ise bize bir fonksiyon verildiğinde bizim bu x değerleri buradaki gibi 2, 3 ve 4'ten oluşuyor şeklinde değil de bir interval şeklinde verilecek bize. Nasıl? Mesela 2 ile 7 aralığında tanımlı bir fonksiyon verilecek. Ya da sıfırdan büyük tanımlı bir. Yani gördüğünüz gibi burada interval şeklinde. İçerisinde sonlu sayıda değil de infinity sayıda kesikli bir şekilde değil, continuous bir şekilde x değerleri var gördüğünüz gibi. Eğer bu şekilde tanımlanırsa bu iki şekilde ya da x küçüktür 3 şeklinde de tanımlanabilir. Yani format olarak bir interval şeklinde tanımlanması gerekiyor continuous. Yani elimizde ne var? Listelenemeyecek şekilde sonsuz sayıda ve kesintisiz sayılar kümesi var. Continuous'un sample space'inde ya da range'inin içerisinde. Ben burada yine bir fonksiyon tanımlayacağım. Örnek veriyorum 2x diye ama bunun tanımını yaparken artık x'leri nasıl söyleyeceğim? Bir interval şeklinde. Yani aslında bir distribution size verildiğinde onun discrete mi continuous mu olduğunu anlamanın en kolay yolu x'lerin aldığı değerlere bakmaktır. Eğer x'leri böyle kesikli değerlerle tanımlamışsa discrete'tir. X'leri interval şeklinde tanımladıysa zaten bu bir continuous olmuş olacaktır. Şimdi o zaman bizim bu fonksiyonlarımızın ismi probability density function olacak. Birinci fark bu. İkinci fark da bizim x'lerin sayıları, daha doğrusu tanımlama şekli birinde ayrık ve sonlu sayıda listelenebilir şekilde, diğeri ise continuous bir şekilde bir interval şeklinde tanımlanması gerekiyor. Şimdi discrete'lerde biz herhangi bir Pardon, herhangi bir fonksiyonun bir probability mass function olabilmesi için ne diyorduk biz? Ben x'e bu değerlerin hepsini tek tek verip topladığımda ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Yani ben fx'in, biliyorsunuz discrete'lerde x'e 2 verdiğimizde, yani ben x'in 2 olma olasılığını bulduğumda direkt f2'yi buluyordum. Yani f2 bize x'in 2 olma olasılığını veriyordu discrete'te. Ve bütün olasılıkların toplamının, yani x'in sample space içerisinde olduğu durumdaki bütün olasılıkların toplamı kaç olması gerekiyordu burada discrete'te? 1 olması gerekiyordu. Bu sadece discrete için değil, continuous'ta da öyledir. Bütün olasılıkların, yani sample space'teki bütün değerlerin, olasılıkların toplamının kaç olması gerekiyor yine? 1 olması gerekiyor. Ama şimdi diğerinde x'e verebileceğimiz değerler zaten sonlu sayıdaydı. 2 ver, top, 3 ver, 4 ver, topla ve 1'e eşitle şeklindeydi. Toplamanın continuous formatını kullanmamız gerekiyor continuous'un şu formülünü yazabilmek için. O yüzden toplamanın, şuradaki toplama sembolünün, discrete'deki toplama sembolünün continuous'taki karşılığı integraldir arkadaşlar. Aslında integral zaten sembol olarak S harfinden geliyor, sum'dan geliyor. Kesintisiz x değerlerinin toplamları şeklinde düşünebilirsiniz. Fx'lerin bir aralıktaki bütün görüntülerinin toplamı gibi düşünebilirsiniz. Yani ben burada bir tane fonksiyon yazsam şuraya. Buradaki bütün görüntülerin, o da alana denk geliyor zaten, biliyorsunuz integral aynı zamanda alandır. O yüzden bizim burada bir kere artık discrete'ten continuous'a geçtiğimizde bir toplam sembolünden kurtulmamız gerekiyor. Onun yerine ne yapmamız gerekiyor artık? İntegral kullanmamız gerekiyor. Yani ben burada artık ne demem gerekiyor? Benim için continuous'larda discrete'lerde olduğu gibi toplam sembolü kullanmamam gerekiyor. İntegral kullanmam gerekiyor. İşte burada bizim için artık normalde eksi sonsuz, daha doğrusu sample space'teki bütün elemanlar için toplamın 1 olması gerekiyordu. Bizim continuous'larda da bir fonksiyonun eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar ki bütün x değerleri için integralinin 1 olması lazım. O yüzden genelde fonksiyonlar şöyle tanımlanır arkadaşlar. Der ki 2x'tir der, x'ler 0 ile 1 arasındadır der, sonra 0 der. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Eksi sonsuzdan geldim 0'a kadar hiçbir şey yok zaten, 0. Sadece 0 ile 1 arasında benim fonksiyonum var. Yani dolayısıyla bu integral eksi sonsuzdan sonsuza demeyeceğiz de mesela bu şekilde tanımlanmış bir fonksiyon için bu tanım gereği eksi sonsuz artı sonsuz. Ama soruda bize fonksiyon hangi aralıkta tanımlanmışsa ben o aralığı yazmam gerekiyor buraya. O aralıkta, çünkü o aralık dışında zaten fonksiyon 0. Yani burası sıfırlanmış oluyor zaten o aralık dışında. O zaman sadece fonksiyonun tanımlandığı aralık üzerinde bu fonksiyonun integralinin 1 olması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar aslında neyi anlamış oluyoruz biz burada bu bölümde? İntegralin de alan olduğunu unutmazsak aslında olasılıklar alanlarla ifade ediliyor. Mesela elimizde bir tane fonksiyon olduğunu düşünün. Hangi aralıkta tanımlanmış olsun? N ile M. Bakın continuous bir fonksiyon bu.
Şimdi bunun N ile M arasındaki integrali ne demektir aslında? Buradaki alan demektir. Yani ben kısaca bu integralin 1 olmasını istemem. Buradaki bütün alanın, işte bütün olasılıkların toplamının 1 olmasını istemem demektir. Demek ki diskritlerde toplam sembolü fx eşittir 1 dediğimiz zaman biz neyi kastediyorduk? Bütün olasılıkların toplamının 1 olmasından bahsediyorduk diskrette. Continuous'ta ise artık toplam sembolün yerine integral alıyor. Yani ne diyeceğiz burada? Eğer eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar fx dx eşittir 1 ise ve fx'lerin hepsi pozitif değerler alıyorsa, tabii ki negatif değer almaması lazım. O zaman bu bir PDF'tir. Yani Probability Density Function'dır diyebileceğiz. Eğer bize soruda bir tane fonksiyon verip de cx kare diye 0 ile 2 arasında mesela tanımlanmış, gördüğünüz gibi aralık vermek zorunda bana continuous olması için. Bu c'yi bulmamızı isterse bu sorularda aynı diskrette olduğu gibi tüm olasılıkların toplamı 1'dir bilgisini kullanacağız. Ama burada toplam yerine integral kullanacağız. Fonksiyonun tanımlı olduğu aralık 0-2 olduğu için 0'dan 2'ye kadar fx dx diyeceğiz. Çünkü onun dışında fonksiyon 0 olduğu için onları yazmıyoruz. Normalde eksi sonsuzdan artı sonsuzadır. Ama 0-2 dışında fonksiyon olmadığı için sadece 0 ile 2 aralığındaki alanın ya da integralin kaç olması gerekiyor diyeceğiz biz. Burada 1 olması gerekiyor deyip buradaki c'yi bulmaya çalışacağız. Yani ben bunu ne zaman kullanacağım şu bilgiyi? Bize fonksiyonun içerisinde bir bilinmeyen bir c, bir k harfi olduğunda o harfi soruyorsa sen diyeceksin ki dur bakalım bu fonksiyonun tanımlı olduğu, yani 0 olmadığı daha doğrusu şuradaki hani diyor ya 0 ile 2 arasındayken 0 ile 2 arasındayken cx kare diyor. Sonra 0 diyor elsewhere. 0'ı boş verelim. 0 ile 2 arasındaki integrali 1 olması gerekiyor. Bilgisini kullanarak biz neyi bulacağız? O fonksiyonda c'yi bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet, demek ki ilk olarak ne yaptık? Toplam olasılık 1 olması gerekiyor ve toplam olasılığı da artık integralle ifade edeceğimizi continuous'larda öğrendik. Şimdi bu dakikadan sonra arkadaşlar şunu öğrenmiş olduk aslında. Bizim için continuous'larda olasılığı sormak alan sormak demektir. Alan da integral demektir. Yani ben elimde yine yukarıdakini çizeceğim ama mesela N'den M arasında tanımlı bir fonksiyon olduğunu düşünün. Geri kalan yerlerde 0 olduğunu düşünün. Bu ne anlama geliyor? Benim bütün olasılıklarım, yani bütün alanım burada ve bütün olasılıklar 1 olduğu için bu alanın 1 olması gerekiyor. Yani N ile M arasında fx dx'in integral alanı veriyor çünkü 1 olması gerekiyor diyeceğiz burada. Peki bana artık nasıl sorular sorabilir burada? Ancak bana interval ile ilgili olasılıkları sorabilir. Bu şekilde A ile B arasında, A'dan büyük, B'den büyük şeklinde. Bana A ile B arasındaki olasılık sorduğunda ben direkt o fonksiyonda aslında A ile B aralığındaki alanı istiyorum demektir. Yani unutmayalım, continuous'larda olasılık sorduğunda O fonksiyonun altında kalan alanı soruyordur. Dolayısıyla alanda integralle bulunduğu için ben bu mor alanı nasıl bulabilirim? A'dan B'ye kadar hangi fonksiyon fx dx'tir. Yani kısaca diskritlerden çok farklı bir durumdayız biz. Diskritlerde bana eğer x eşittir 2 dediğinde gidiyordum fonksiyonda x yerine 2 yazarak x'in 2 olma olasılığını buluyordum. Ya da mesela bana diskritlerde probability x büyüktür 2 dediğinde bakıyorum benim domainimde neler var 2'den büyük olarak. Mesela 2, 3, 4, 5 diyelim mesela burada domainimizde var. 2'den büyük kim var? 3. O zaman fonksiyonda x yerine 3 yaz. Fonksiyonda x yerine 4 yaz. Fonksiyonda x yerine 5 yaz. F3, F4 ve F5'i topla diyorduk. Biz diskritlerde direkt fonksiyonda sayıyı yerine yazarak olasılık buluyorduk. Continuous'larda ise yapmamız gereken şey alan bulmak. Yani integral ile olasılık bulacağız. Olasılık alandır, o da integraldir. O yüzden A ile B arasındaki olasılık sorulduğunda A ile B arasındaki fonksiyon altında kalan alan soruluyordur. O da A ile B arasında fx dx demektir. Ya da mesela bana dedi ki x büyüktür A dedi bana. X büyüktür A dediğinde alt limiti veriyor bana. Alt limiti. Yani A'dan büyük dediği için ben buraya A yazacağım. Buraya sonsuz diyeceğim. Artık fonksiyonun tanımlı olduğu en üst değer 5 ise mesela bana 0 ile 5 arası diyorsa tabii ki buraya 5 yazacağım mecburen. Çünkü ondan sonra yok zaten. Ama normal tanım gereği baktığımızda burası sonsuzdur. Ama fonksiyonun tanım olduğu aralıktaki en yüksek değer 5 ise tabii ki sonsuzu kaldırıp oraya 5 yazabilirsiniz. Ama ben şimdi buraya sonsuz diyeceğim. Çünkü şu an elimizde bir fonksiyon olmadığını varsayalım. Fx dx diyeceksiniz. Ya da mesela bana bir sayıdan küçük olan alanı da sorabilir. Olasılığı da sorabilir. Mesela b'den küçük olma olasılığını da sorabilir. Bakın bu sefer x küçüktür b diyerek bize üst limiti verdi. Alt limiti vermediyse burası eksi sonsuzdur ve fonksiyonun b'den önceki altında kalan bütün alanı soruyor demektir. Ama eğer bize fonksiyonu tanımlarken örnek veriyorum 0 x 5 dediyse alt limitim 0 ise ben de buraya tabii ki 0 yazabilirim. Çünkü ondan önce fonksiyon zaten yok demektir. Ama tanım gereği b'den önce yani eksi sonsuzla b arasında fonksiyonun altında kalan alanı soruyor demektir arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Bu da diskritlerdeki en büyük fark aslında. Biz burada continuous'larda bize bir fonksiyon verildiğinde mesela işte x kare dediğinde ben probability x yani hangi aralıkta olsun veya 2x diyelim biz buna. 2x fonksiyon 0 ile 1 arasında olsun. Bana şey soramaz arkadaşlar. Sorabilir de cevabım hazır direkt. X'in 1 bölü 2 olma olasılığı. Yani sadece bir sayıya eşit olma olasılığı. Bakın diskritlerde bana bunu sorduğu zaman x'e direkt 1 bölü 2 yazardım. Ama sakın continuous'larda bize x'in 1 bölü 2 olduğunu sorduğunda direkt cevabınız 0 olacak. Çünkü continuous'larda bize olasılık sadece interval şeklinde verilirse biz integral alan bulacağız. Bu ne demek istiyor biliyor musunuz? X'in a olma olasılığı. Bakın x 2'ye eşit dediği an cevap 0. X 5'e eşit olma olasılığının sorunda cevap 0. Çünkü bizim continuous'larda olasılıklarımız alandır. Ama adam bana bir aralık vermiyor.
Bir tane sayı veriyor. Diyor ki x'in 3 olma olasılığı. 3'te bir alan olmamış oluyor gördüğünüz gibi. 3'ten 5'e dese bakın 3 ile 5 aralığındaki alanı sorsa ben direkt bu alanı bulmuş olurum. Yani 3 ile 5 arasında olma olasılığını sorsa ben 3 ile 5 arasında altındaki alanı bulurum. Ama 3 dediği anda sadece bir çizgi olmuş oluyor bu. Ve bunun da alanı olmadığı için 0 olmuş oluyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Nedenini daha da güzel açıklayabiliriz bir de bunu. Mesela bana px eşittir a diyor ya burada. Ben bunu şöyle düşünebilir miyim? A ile A arasında değil mi? A ile A arasında kim var? Sadece A var. A'ya eşit, A'ya eşit sadece A var. Yani bu ikisi aynı şey demek zaten değil mi? Bizim yukarıdaki tanımımıza göre A'dan B dediği zaman ne yapıyorduk? İntegral yapıyorduk. O zaman A'dan A'ya diyeceğiz değil mi? İntegralde uçlar birbirine eşitse ne oluyordu? İntegralin sonucu 0 çıkıyordu. Bakın ben buradan yine bunun 0 olduğunu söyleyebilirim. O yüzden noktasal olasılık 0'dır diyeceğiz. Noktasal yani tek bir değer alma olasılığı 0'dır continuous'larda ama. Dolayısıyla bakın şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Continuous için konuşuyorum şu an. Mesela bana x büyük eşittir 2 dedi ya. Bu x büyüktür 2 ile aynı şeydir. Çünkü aralarındaki tek fark 2 ya. Ve 2'nin olma olasılığı 0 zaten. O yüzden x büyük eşittir 2 ile x büyüktür 2 aynı şeydir continuous'larda. Ya da mesela bakın şunu yapayım size. Probability A x B dedi mesela. Bakın x de dahil değil ya. Bu önemli değil. Dahil eşittir diyelim. Dahil dese bile bunlar birbirine eşittir ya da bir tanesini dahil etse yine bunlar birbirine, hepsi birbirine eşittir. Çünkü bu ikisi arasındaki fark x'in a ve b olması. X'in a olma olasılığı da sıfırdır. B olma olasılığı da sıfırdır. Noktasal olasılık oldukları için. O yüzden şu üçü birbirine eşittir. Yani continuous'lar eşitlik var yok. Hiçbir önemi yok. Sonucu etkilemiyor. Çünkü yaptığımız şey bir alan bulmak ve bir çizginin alanı olmadığı için biz bunu göz ardı edeceğiz. Yani eşitsizliklerde eşitlik var mı yok mu o sonucu etkilemiyor. Continuous'larda tabii ki, discrete'lerde etkiliyor. Hemen bir sonraki bölümde bunlarla ilgili bir örnek yaparak pekiştirmiş olacağız.